Bir video olacak. Bu arada herkese merhaba. Küçük bir video olacak. Şimdi burayı dolduracağız ve mutfağı tamamlamaya çalışacağız. Sanırım burası dolu değilmiş. Ama ilk önce burayı dolduracağız. Oraya da gene <laughs> yemek koyacağım. Annem bağırıyor oradan arkadan bir şey demişler. Neyse. Of, kardaymış. <laughs> Bu arada ben bu videoyu çektiğimde, ya pardon, bir önceki videoyu çektiğimde aynı vakitte çıkıyorum. Peki şimdi balonu patlatacağım. Az önce patlattım çünkü. Neyse, gerçekten şişirdim. Attım. Neyse, konumuzdan neden dediğini bilmiyorum. Benim bu aralar zaten Türkçem gidiyor yani. Üf ya, okul keşke olmaz. Neyse, okul seviyorum ama yani çıkıyor. Biz iki tane bunu almayayım ya. Çok güzelmiş. <coughs> Bir tane bundan alacağım yani artık gitar. Şimdi benim evimde bir kahve köşesi olmak zorunda. Acaba çamaşır makinem falan olmasa mı? Yani bence de olmasın. Ama olsa mı? Olsun. Ben nereye koyacağım? Anlamadım ki ben. Benim evimde yer yok. Yok yani. Yukarıda da yok, burada da yok. Yok yani. Çıldıracağım o yüzden. Ve ben buldum. Evet, ben buldum. Alkışlamanızı istiyorum beni. Şu an alkışlandınız değil mi? Tamam, devam edebiliriz. Şimdi devam ediyorduk, boş verin. Bunu böyle koyacağım. Ben bir daha iyiyim. Değil mi? Neyse. En azından daha iyi göründü. Bana göre tabii. Bana. Benim evimde bir kahve köşesi olsun. Ama ben burada alamıyorum yani. Neyse, boş verin. Ben bir balkonu istiyorum. O yüzden. Aa evet, bunu o zaman atalım. Neyse, bir video gelecek de onu söylemeyeyim. Merak etme lütfen. Ay. Ben çok çabuk konumdan sapabiliyorum bu arada. Konudan falan. Ay ne oluyor be? Gene yukarıdan bir şeyler, sesler falan. Taşınmak istiyorum. Ama paracıkları var.
Daha kaldı mı koyacak bir şey? Bu kadar. Bitti. Yani. Başka bence koyacak bir şey yok. Ve şunu bir almaya çalışmak istiyorum ama gelmiyor. Ama buradaki dolap çok mu boş? Yani. Bunu böyle koysam da olur bence. Buraya bir kahve köşesi yapmak istiyorum. Hem de bu videonun içinde. Evet. Neyse, şimdi keşke oyunda coffee yazan bir adet tablo olsa. Çok güzel olurdu. Her yere kullanırdım. Ve şunu fark ettim. Oyunda bence doğru düzgün bir tablo yok. Neyse, konumuzdan sapmayalım. Beyaz bir tane masa bulmam gerekiyor. Bence bu ideal değil ya. İyi bir tane bulmam gerekiyor. Bu da çok küçük ben. Oğlum ne oldu? Bu. Bu da çok masa gibi. Masa olan ama masa gibi Aa, kahve köşesini nereye yapacağım buldum ama şöyle bir sıkıntımız var onda da. Tablo koyamayacağım. İşte. Buraya koyduk işte. Şükret. Ben masayı nereye koyacağım? Gerçi masa buraya oluyordu arkadaşlar. O yüzden ben bu masayı atıp zaten yani bir tek ben yiyeceğim yemek bence. Ben oyunda yemek yemiyorum zaten. Buraya da kahve köşesi yapayım. Değil mi? Mantıklı. Tamam. Şimdi bunu bence koyabilirim. Tamam, buraya da kahve, buraya kahve. Hem zaten ben pembe rengini seviyorum ama böyle toz pembe rengini. Buraya da işte neyse anlarsınız bence. Ben çok konuşamıyorum dediğim gibi. Hem de ağzımda şey var. İlaç. Yakıyor. Ya. Bu ne? Aa, onigiri yönetiyor. Evet bu arada ya. Benim bir odaya full bunları koymam gerek. Ben bir kahve köşesi yapayım da. Son halde böyle. Yani çok güzel oldu yani. Bye bye.